Arkadaşlar günaydın. Berkayçık günaydın. Abla da havayı. Günaydın.
Aa, günaydın.
Günaydın. Nasılsın? Küçük prenses.
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Elifciğim, neden sen burada?
Efendim? Çünkü her gün senin işlerin var. Bugün ise tatil. Ve biz Berkaycık'la istediğimiz her şeyi yapabiliriz bugün. Değil mi Berkay? Değil mi? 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 Ve biz seni o kadar çok özledik ki biz Berkaycık'la bir tane challenge düşündük bugün için. Her şeye evet. Yani biz ne dersek evet diyeceksin.
Her şey evet Elif, ben korkuyorum.
Evet. Her şey evet. Ve ilk şeyimiz hmm, yatakta kahvaltı.
Tamam.
Ama değişik bir kahvaltı.
Değişik kahvaltı.
Pizza.
Pizza kahvaltı olmaz Elif.
Olmaz sözü yok.
Tamam.
Bugün her şeye evet diyeceksin. Hayır yok, olmaz yok, anlaşmadık, olumsuz cümleler yok.
Tamam.
Yani evet.
Hadi çok.
Sadece olumlu cümleler, pozitif.
Tamam pozitif ama pizza kahvaltı ben istemiyorum.
Ama istemiyorsun kelimesi de yok, negatif yok.
Tamam tamam. Pizza çok çok <laughs> çok istiyorum.
Evet. Hazır mısın pizza? İşte pizzamız burada. Hmm, bir fikrim olacak pizza için ama daha sürpriz olsun. Ve biz Berkaycık'la bugün istediğimiz kadar tablet izleyebileceğiz, değil mi?
Oy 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 oy.
Evet mi?
Evet. Evet.
Berkay çak bir beşlik. Evet, çok bir parmak oldu tabii ki de ama tamam, bundan da bir şey olmaz. Şimdi pizzamızı seçmeye başlayalım. Benim sevdiğim pizza şu barbekü soslu sucuk sever. Ama bir dakika, bir dakika. Klasik hamur, içine sosis. İçine sosis. Tamam. Güncelle. Şimdi ikincisi ne olsun? Anneanne ve dedeye söylememiz lazım. Şu pizza. Onlar, onlar bu pizzayı seviyorlar. Düzenle. Onlara da şey söyleyelim. Onlara da aynısını söyleyelim ve şimdi geldik en güzeline. Bunu ise dedeye vereceğiz. Süperos. Ama bir dakika. Bunun için ne yapayım? Klasik hamur ama sosissiz. Şimdi pizza sos. Şimdi ise içine her şeyi ekliyoruz.
Elif.
Evet, evet.
Lütfen.
Çocuk lütfen.
Her şeyi ekliyoruz. Bunu ben yiyemem çünkü çok karışık olacak. Ama dede yiyebilir. Çok güzel olacak kesin bu pizza.
Elif lütfen.
Kesinlikle bizi arayacaklar. Bu doğru bir sipariş mi? Siyah zeytin, kekik, susam, acı ne? İşte bu kadar yeterli bence.
Çok büyük pizza Elif.
Normal normal. Sepete ekle. Ama tabii ki de tatlısız olmaz. Tatlıya da bakacağız şimdi.
Tamam, evet.
Başarılı. Hmm, daha önce bunu denemedim. O yüzden bunu söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Şimdi ise nugget bulacağız.
Evet. Evet Berkayçık.
Ben şunları çok seviyorum. Ya da şöyle söyleyelim Berkaycık için. Hmm, yok. Şunu söyleyelim. Sepete ekle.
Evet.
Tamam. Ürün sepete başarılı bir şekilde eklenmiş. Şimdi ise içecek. Tabii ki de içeceksiz olmaz.
Evet.
Orada.
Aa, Berkay bu istiyor.
Berkay bu, bu mu? Hadi seç. Hangisi? Hangisi göster. Bu tamam. O zaman bu senin Berkaycık. Tamam, ben ise Sprite istiyorum. Ya da hayır, Sprite söylemeyeceğim. Ben Berkay'la aynısını söyleyeceğim. Hayır, ben başka bir tanesi söyleyeceğim bunu. Evet. Tamam. Artık her şey hazır. Bu kadar yeterli.
Tamam, evet.
Çok minnoş.
Efendim, efendim Elifçik. Ne oldu?
Daha saat çok erkenmiş. on bir otuzda açılıyormuş.
Ta ta ta.
Tamam. Ama bir de tavuk dünyası var. Tavuk dünyasına da bakalım.
Tamam, dönelim. Efendim?
Kapalı.
Saat on bir buçuk, a şu anda dokuz buçuk. Oy oy oy, çok kötü haber.
Tamam. O zaman markete git ve bizim istediğimiz şeyleri al. Anlaştık mı? Olur mu? Anlaştık mı? Olur mu?
Tabii, çok yaşa. Tabii ki. Ben çok mutlu. Antalya'da hava çok sıcak, ben çok mutlu.
Çok güzel o zaman.
Çok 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 güzel. Evet Berkaycık.
Bak şimdi. Bu istediğimiz şeyler listesi. Dondurma, meyve suyu, elma meyve suyu, M and M's, Indomie ve chips.
Tamam benim kraliçe, tamam benim kral, tamam.
Tamam. Bir de ben şuraya pizza ekledim. Hazır pizza yani satılıyor ya. Onlardan bir de.
Evet.
Söyleyemedik ya ama orada satılıyor. Değil mi Berkay?
Tamam.
Evet. Tamam, şimdi sen her şeyi aldın mı?
Evet.
Bakalım. M and M's tamam. Üç tane güzel. Chips tamam. Dondurma tamam. Ondan sonra pizza tamam. Tamam. Hmm. Yoğurt tamam. Meyve suyu tamam. Ve başka M and M's tamam. Her, her şey dediğimiz gibi sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler. Hadi birkaç. Apa.
Siz de bunlardan yiyebilirsiniz.
Çok teşekkürler.
Şimdi ise bize pizza hazırla.
Tamam. Evet. Tamam.
Hadi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar anne markete gitti ve bizim söylediğimiz her şey...
O çok teşekkürler Berkay. Çok te- Bu ne? Çöp. Çöp.
Ve anne bizim istediğimiz her şeyi aldım. Şimdi ise biz sağlıksız ama çok tatlı bir kahvaltı yapıyoruz. Çok güzel. Başka ne istiyorum? Onu kahvaltıdan sonra düşüneceğim. Bugün çok güzel planlarım var. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi ise ben ikinci bir şeyimi isteyeceğim. Hmm, denize gitmek istiyorum.
Efendim?
Denize gitmek istiyorum.
Çok sıcak.
Bir şey olmaz. Gideceğiz. Değil mi? Evet mi?
Evet Elifciğim, evet. Evet Berkayçık, evet.
Evet, çok güzel. Şimdi ise mayomuzu alacağız ve çantamızı hazırlayacağız ve gideceğiz. Şimdi arkadaşlar yirmi dört saat evet Berkay geliyor. yirmi dört saat evet günümüz devam ediyor ve şimdi denize gidiyoruz. Gerçekten de çok sıcak. Şimdi ise plaja değil mi Berkay? Çak. Bir beşlik. Şimdi arkadaşlar menüden istediğim bir şeyler bakacağım. Arkadaşlar her şey evet günü devam ediyor ve biz de meyve tabağı söyledik. Çok güzel. Berkay da yiyor. Anne, peki ya muz ve tablet olur mu? Ya da tablet olsun.
Seçenek var mı?
Yok, sadece evet.
O zaman evet.
Şimdi arkadaşlar muza gidiyoruz. Jilet giymeye gidiyoruz. Arkadaşlar öpüyorum. Bay bay.
Bindik gidiyoruz.
Jim. Bye bye, görüşürüz. Bu senin seçenek. Bye bye.
Dondurma alabilir miyiz?
Tabii ki.
Güzel. İkinci dondurmayı yiyebilir miyim?
Tabii ki evet.
Teşekkür.
Berkay bebek.
Uyuyor. Hmm, şimdi bak, deniz bitti ve şimdi ben akşam yemeği istiyorum. Akşam yemeğinde sabah söyleyemediğimiz tavuk dünyasını isteyeceğim.
Tabii ki benim kraliçe. Evet.
Teşekkürler. Evet.
Evet.
Bir daha duyayım evet'i.
Evet.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Evet. Evet. <laughs>
Evet, süper. Berkaycık, akşam yemeğimiz tavuk dünyası.
Evet.
Süper. Evet, böyle üçlü bir menü söyleyeceğim ve şimdi bakıyoruz. Baharatlı. Ay, neden gözükmüyor burada? Baharatlım, labide, şefin tavası, tika, bir kori, bir kori olabilir. Şimdi ilk önce dedeye seçelim. Dede acı bir şeyler lazım.
Tamam, üç tane hazır, evet.
Tamam. Evet, şimdi ise tatlıları bakalım. Yok. Yok tatlılarda bir şey. Hmm, belki en sevdiği şeyler vardı. Başlangıçlar mıydı bunlar? Evet. Hmm, bunlar içinde patates topları var. Peynir çubukları. Patates toplarından alalım bence.
Tamam. Evet. <laughs> Evet.
Ne, e, evet. İstemiyorum. Tamam, şu an biz söyledik ve bekliyoruz. Sen ise şu anlık lütfen masayı hazırlayabilir misin?
Evet.
Tekrar.
Evet.
Tamam, güzel. Bak şimdi biz denizden geldik ve ben böyle tuzluyum. Ben bir banyo almak istiyorum. Ve sen yap. Olur mu? Ama böyle bol bol köpüklü olsun, tamam mı?
<clears throat> Evet.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Berkaycık, sen de köpük yapacak mısın? Köpük partisi. Galiba hayır.
Oh, Elifciğim, Elifciğim köpük istiyor. Tamam.
Köpük yok ve çok yavaş oluyor. Hızlandır ve daha fazla köpük olsun.
Tamam, tamam. Beş dakika. Lütfen beş dakika.
Beş dakika. Ee, bu kadarcık köpük yetmez.
Beş dakika.
Köpük bile yok yani.
Tamam, tamam, lütfen beş dakika bana ver.
Tamam.
Ee, ben köpeğimi bekliyorum. Nerede?
Tabii ki, tabii ki. Bir saniye lütfen.
Islanmasın abla. Biraz.
Bak, köpük hazır.
Güzel. Daha fazla.
Daha fazla.
Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla ve daha fazla. Oh, güzel, tamam. Güzel, güzel. Teşekkür ederim. Yemek, yemek geldiği için çağırdım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Dur bak.
Dur dur göstermem lazım, göstermem lazım. <laughs> Çok güzel olmuşsun.
Süper.
Ne bu hal? Ne yaptınız anlatın bakayım akşama kadar.
Bugün her şeye evet.
Arkadaşlar <laughs> Elif'i bugün, Elif kraliçe mi yaptılar seni?
Evet.
He? Elif'i bugün kraliçe yapmışlar. Her şeye evet diyorlarmış. Berkay'ın da birkaç şey söyleme şansı olsaydı be. He?
Evet.
Belki akşama kadar mesela şey açık kalacak. Ee, hangisi bu? Hav hav.
Açık kaldı zaten.
Hav hav açık kalacak akşama kadar. Evet, hiç değiştirmeyeceksiniz onu. Şimdi bir şey daha istemişler. Bunu, bunu da sen mi istedin?
Evet.
Arkadaşım ne aldın böyle iki tane yemek iki yüz liraya? <laughs> Allah aşkına ne buldun tavuk dünyasında o kadar? İki tane yemeğe iki yüz lira. Kaç lira? yüz seksen dokuz lira, yüz doksan lira. Nasıl? Ne aldınız gerçekten?
Bu sana.
Çok merak ediyorum. Bana da mı aldınız yemek?
Peki.
Aa, o zaman tamam. O zaman normal. Teşekkür ediyorum.
Bu patates.
Arkadaşlar bugün ben yoktum evde ve her şeye evet yapmışlar ve gerçekten neler yaptıklarını hiç bilmiyorum neler. Çok merak ediyorum şimdi. Hepsine bakacağım videodan. Neler neler yapmışlar. Afiyet olsun. Benimki hangisi? Acılı mı benimki?
Bu benimki.
Bu benimki mi?
Evet.
Ben misafir olduğuma göre şu anda sonradan girdiğime göre videoya istediğim her şeyi yiyebilirim.
Evet.
Evet. <laughs> Sen herkese mi diyor? Hayır, sana evet diyor her şeye.
Yok, sadece Elif ve Berkay.
Evet. Elif ve Berkay'a. Yok ay, tamam. Yemeğinizi yediniz artık bitti.
Hayır, bir dakika.
Artık her şeye evet işi bitti. Sen yatağına değil mi?
Hayır, göster.
Berkaycık abla artık yatsın değil mi? <laughs> Evet. Herke, herkes yatağına artık bitti.
Bak şimdi. Şimdi yatmadan önce senden bir şey daha soracağım. Koltukta istediğimiz kadar zıplayabilir.
<laughs> Buna hayır diyebilirsin Lara. Bunda ben de aynı.
Hayır.
Bunda ben <laughs> buna
Hayır.
Hayır, hakkı yok.
hayır diyebilirsin.
Ve odayı darmadağın edebilir miyim?
Hayır.
Hayır. Ama yani bunun bir sınırının olması lazım canım. Her şeye evet derken.
Hayır.
Evet.
Evet mi?
Her şeye evet derken bunun bir sınırının olması lazım.
Sınır yok, sınır yok.
Bence sınır bu. Kim toplayacak sonra?
Hayır.
E, tamam evet bir saniye. Şöyle evet evet evet.
Bir dakika o zaman zıplayabilir miyiz?
Kendin kendin dağıtıyorsun, kendin topluyorsun.
Bir dakika, zıplayabilir miyiz?
Ama o zaman sen kaybetmiş oluyorsun Lara, olmaz ki.
Hadi.
Yani başka bir şey söylemen lazım Lara ona cevap olarak.
Evet. Olumsuz cümle de yok.
Evet, başka bir kelime kullanamıyorsun. Evet diyeceksin sadece. <laughs> <laughs> Nasıl belki de olmaz işte.
Bakalım.
Olumsuz cümleler yok.
Bakalım, bir düşünelim, karar verelim.
Olmaz, olmaz. Hadi evet, evet de.
Evet, evet tamam. Ben, ben annen tamam. Bu saate kadar hep annen karar vermişti. Bundan sonra ben karar veriyorum. Evet, evet, evet. Ve bitti. Tamam. Ve bitti. Tamam, doldurdun hakkını Elif. Kızım sabaha kadar zıplayacağım burada, olur mu öyle şey? Hadi artık hem yatak vakti geldi. Annen bugün gerçekten annen hiçbir şeye hayır demedi mi Elif?
Demedi.
Bak şimdi buna da evet demiş oldu. Hiçbir şeye hayır demedim akşama kadar. Demedin mi gerçekten? Wow, vallahi bravo. Annen o zaman kazanmış Elif challenge'ı. Yani hayır, yirmi dört saat bitti canım, nereye?
Ama daha yirmi dört saat bitmedi.
Artık yatak vakti.
Bitmedi.
Uyudun mu kalktın mı bitti işte.
Ama daha uyumadım.
Bitti. Yattığın zaman, yattığın zaman bitmiş oluyor. Annen kazanmış artık.
Daha pijama giymedim.
Hayır, uyku, uyku vaktin gelmiş Elif, artık bitmiş. A- artık yatağa, artık yatağa. Tamam Berkay, bitti artık, hadi.
Hayır.
Yatağa götürüyoruz artık Elif'i. Yatırıyoruz ve annen de kazanmış oluyor bu challenge'ı. Annen kazandı Berkay challenge'ı. Abla kaybetti. Abla kaybetti. Heh. Yatak yatak. Oo, burası ne böyle darmadağınık burası? Niye böyle bu kadar dağınık burası? Wow Elif, ne kadar zenginsin. Gerçi <laughs> sahte paraymış ama olsun. Yine de zengin bir görüntüsü var yani. Oo tamam, tertemiz yapmışsın her yeri.
Maske.
Oo, maskeye annen kesinlikle hayır der, ben sana söyleyeyim. Yani belki son şeyde, son bu virajda kazanabilirsin.
Soralım.
Belki bu maskeyi söyleyince kazanabilirsin.
Bence izin verir.
Hadi söyle bakalım.
Aa bak burada fotoğraf var. Anne izin veriyor musun? <laughs> Evet.
<laughs> Evet öyle de sor. Deren gel gel. Gel buraya.
Bak bak bak.
<laughs> Oo.
Evet mi?
Tabii ki evet.
Aa, bir daha duyayım.
Ciddi misin? Ha, daha geçen hafta daha geçen hafta yaptırmamıştı. Arkadaşlar kendi maskelerinden geçen hafta Elif'e vermemişti. Ben dedim kesinlikle bu sefer de vermez.
Hadi evet evet duyayım duyayım tekrar.
İyi hadi bakayım. Dedi dedi canım dedi. Evet dedi, tamam.
Ama bugün evet.
Giy giy pijamanı giy.
Şu.
Yatağına yat. Maskeni de yap ve annen artık kazanmış olsun. Bence kesinlikle annen hak etti kazanmayı.
Tamam.
Oo, gözlüğünle e, şeyin de ya, geceliğin de birbirine çok uymuş.
Pijamam uymuş.
Aslında bu gecelik değil, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar aslında bu böyle büyük bir şey. Tişört. Elif bunu gecelik yaptı kendisine. Bence de çok güzel oldu. Oh, maskeni bak, bir de annen yapıyor hem de maskeni Elif. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun valla? Ber- Berkay korkarsın abladan. Uzakta dur. Oo, çok güzel görünüyor ama Elif. Dur fotoğrafını fotoğrafını göreceksin sonra. Evet hadi sen de yat ablanın yanına. Hadi gel gel sen de yat. Hadi uyku vakti artık. Bakayım. Elif aslında ben büyük gelir gibi diyordum ama işte büyük gelmedi sana.
Uydu.
Tam sana göre uydu gerçekten. Ne özelliği var bu maskelerin? Bence bunlar hep kandırmaca ya. Hiçbir şeye faydasının olduğunu da <laughs> düşünmüyorum.
Dokunma.
Dur fotoğrafını bir çekeyim şöyle.
Evet, kesinlikle annen artık kazandı. Yani Lera maskeye de tamam dedin ya, tebrik ediyorum seni.
Peki son bir şey var. Işıkları kapat.
O, onu yaparız canım, ona artık direkt evet diyebiliriz. Ama çok merak ediyorum nelere evet dediğini arkadaşlar. Siz şimdi video izlediniz, gördünüz. Ben şimdi bunu çekerken daha görmedim Elif bugün anneye neler yaptı. Çünkü ben burada değildim. Ama tebrik ediyorum Lera, çak bir beşlik. Şimdi e, Elif arkadaşlar anneye bir otel tatili borçluymuş.
Ay, bunu söyleyecektim.
Doğum gününde, doğum gününde anneni otele götürürsün artık.
Bunu söyleyecektim ama bir şey.
Tamam tamam.
Ama bir şey bile dememiştim.
Se- seni de tebrik ediyorum. Ne?
Berkay da bunu bana hediye etti.
Öyle mi?
Evet.
Oo Berkay, anneye hediye edeceğim bunu. Anne kazandı challenge'ı. Anneye hediye edeceksin. Arkadaşlar e, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Çok şey kocaman.
Kocaman öpüyoruz. Lera ile Elif dediler ki çok eğlenmişler videoyu çekerken bütün gün. Ben göremedim. Ben de şimdi izlerken eğleneceğim inşallah. E, yazın arkadaşlar yorumlara bundan sonraki yirmi dört saat videomuz ne olsun. Kocaman öpüyoruz sizi.
yirmi dört saat yok.
Bay bay.